Abi torbacı Cemal sizi görmek istiyormuş.
Ne görecekmiş? Şimdi müsait değilmiş de.
Abi hayat memat meselesiymiş.
Gelsin.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam Cemal Ağa. Hayır mı?
Haber vereyim ki hayır olsun. Polat Alemdar kahveye geldi.
Nasıl kahveye geldi?
Geldi, lafını söyledi, gitti.
Nasıl gitti Cemal?
Abla geldi bir tufan, gitti bir boran. Gövde üstünde baş, baş üstünde aklı bırakmadı. Esti geçti.
Kaç kişi bastı?
Bir o, bir de ondan kara bir oğlan.
İki kişi iflahınızı mı kesti Cemal?
Halit Ağa benim aklı bu işlere ermez. Ama bu yaşa geldim, bu kadar asım gördüm, böylesini görmedim. Koca kahveyi kestane yaptı, çizdi gitti.